Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak yönlerinden biridir? Şıklara bakıyorum. A. Kahramanlarının hayvanlar olması. B. Tekerleme kullanılması. C. Öğüt vermek amacıyla yazılması. D. Sahnede oynanmak için yazılması. Bakalım. Birinci metin. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde ormanın birinde üç arkadaş yaşarmış. Kurt, karga ve çakal. Bir de ormanın kralı aslan varmış. Ormanın yakınından geçen kervanın sahibi güçsüzleşmiş bir deveyi bu ormana bırakmış. Deve burada beslenecek, sağlığına kavuşunca sahibi onu alacakmış. Deve ormanda aslana rastlamış. Sen nereden çıktın demiş aslan. Deve de güzelce beslenirken yaşadıklarını ona anlatmış. Bakın burada arkadaşlar kahramanları hayvan mı? Evet. Tekerleme kullanılmış mı? Evet. Öğüt verme amacı var mı? Yok. O zaman C'yi eledim. Sahneye koyulmak için mi yazılmış? Hayır. O zaman D'yi de eledim. Bir masaldan alınmış. Bakın tekerlemeyle başlamış. Hayvanlar kahraman olmuş, olağanüstü şeyler diye devam ettim. İkinci metne bakalım. Aslan toprakla oynuyormuş bir gün. Bir de bakmış penceresinde bir fare. Aslan, aslan yürekliymiş o gün. Kıymamış canına, bırakmış yere. Boşuna gitmemiş bu iyiliği. Kimin aklına gelir? Farenin aslana iyilik edebileceği. Etmiş işte, hem de canını kurtarmış diyor. Bakın burada tekerleme yok arkadaşlar. Dolayısıyla B'yi eledim. Bu bir fable'dan alınmış. Yani kahramanları yine hayvanlar. Dolayısıyla kahramanların hayvanlar olması iki metin içinde ortak bir yöndür, ortak bir özelliktir. Cevap Adana arkadaşlar. Numaralanmış metinlerin türleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Hemen bakalım, türlerini belirleyeceğiz. 1. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ormanın birinde üç arkadaş yaşarmış. Kurt, karga ve çakal. Bakın tekerlemeyle başladı ve kahramanları hayvanlar. Dolayısıyla masal olacak. Birincisi masal. Devam ettim. Ormanın yakınından geçen kervanın sahibi güçsüzleşmiş bir deveyi bu ormana bırakmış. Deve burada beslenecek, sağlığına kavuşunca da sahibi onu alacakmış. Deve ormanda aslana rastlamış. Bakın olağanüstü şeyler yaşanıyor. Sen nereden çıkmış demiş aslan, nereden çıktın demiş aslan. Deve de güzelce beslenirken yaşadıklarını ona anlatmış. Bu nedir arkadaşlar? Masaldır.
Geldim diğerine. 2. Aslan bir toprakla oynuyormuş. Aslan toprakla oynuyormuş bir gün. Bir de bakmış penceresinde bir fare. Aslan, aslan yürekliymiş o gün. Kıymamış canına, bırakmış yere. Boşuna gitmemiş bu iyiliği. Kimin aklına gelir? Farenin aslana iyilik edebileceği. Etmiş işte. Hem de canını kurtarmış. Bakın burada yine nedir? Kahramanları hayvanlar değil mi arkadaşlar? Evet. Dizeler halinde yazılmış. Bu hangi metnin özelliği olabiliyordu? Fable'ların özelliği olabiliyordu. Olağanüstülükler var ama bakın tekerleme yok. Dolayısıyla ben buna ne diyeceğim? Fable diyeceğim. O zaman cevabım Bursa şıkkı. Birinci metin masal, ikinci metin fable. C şıkkında ikinci metne hikaye demiş. C'yi eledim. Cevap Bursa. Buna göre aşağıdakilerden hangisi haber türünde bir metinden alınmıştır? Okuyalım yukarıdakini. Belli bir zaman içerisinde geçen olayları anında okuyucuya bildiren gazete yazılarına haber denir. Haber yazılarında temel ilke nesnelliktir. Haber yazısı kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin sorularına cevap vermelidir. Haber ilginç, yeni, doğru ve önemli olmalıdır. Bakalım A. Şehrin örnek bir çocuğu sayılmazdı. Böyle olmaya da pek istekli değildi. Yeni bir ıslık biçimi öğrenmişti. Kuş sesi gibi. Bakın burada birinin betimlemesini yapıyor. Haber vermiyor. A'yı eledim. B. Bir köpek ormanda gezerken kurtla karşılaşmış. Hasta ve çok zayıflamış olan kurt ayakta zor durabiliyormuş. Bu da bir fable'dan alınmış, masaldan alınmış olabilir. Eledim, bir haber vermiyor. C. Onun son moda bir şapkası, iyi bir terzi elinden çıktığı belli olan mavi elbisesi. Bakın bu da betimleme metni. Gitti. Büyük bir ihtimalle bir öyküden alınmış. D'ye bakıyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu yıl pandemi nedeniyle birçok yerde çevrim içi kutlandı. Sosyal mesafe kurallarına uyularak meydanlarda resmi kurumlarca yapılan bazı kutlamalar ise renkli karelerin ortaya çıkmasını sağladı. Bakın burada güncel olan bir şeyi herkese anlatmak, herkese yaymak amacıyla yapılmış haber metnidir. Cevabımız D. Bu metin aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnek olabilir? A. Günlük, B. Biyografi, C. Otobiyografi, D. Gezi yazısı. Okuyalım. Eminönü Meydanı'nın olmazsa olmazı olan güvercinleri kesinlikle görmelisiniz.
Dört bir yanda, pencerede, her yerde, gökte, minarelerde, elektrik kablolarında, kubbelerde, her yerdeler adeta. Bu arada kuşlara yem atarak hem kuşları hem de yemden kazanç sağlayan vatandaşlarımızı sevindirmeyi unutmayın. Bakın burada Eminönü'nde gezip gördüklerini anlatan bir kişiden bir yazıdan söz ediyoruz. Biz bu yazı türüne de gezi yazısı diyoruz. Sadece gezdiği yerleri değil, oranın kültürünü, oranın insanını da anlatabilir. Ama kesinlikle gezi yazısıdır. Cevap Denizli. Aşağıdakilerden hangisi olay ağırlıklı bir metin türünden alınmıştır? Bakalım. A. Bilim kurgunun kesin bir tanımı neredeyse yoktur. Bir grup görme engelli insanın elleriyle dokunarak bir fili tarif etmelerine benzer çabalar. Bu konuda kalem oynatan kişiler değişik tanımlar yapar. Radikal bir yaklaşım getiren Norman Sprant, bilim kurgu etiketiyle yayımlanan her şey bilim kurgudur der. Bakın burada bir açıklayıcı anlatım kullanmış. Bir olay yok. Bir bilgi verici metin eledim. B. Roman İngiltere'de geçer. Romanda teknolojiye ve bilime dair hiçbir öge yoktur. Bildiğiniz yatılı okul romanıdır. Ancak yarıyı geçtikten sonra işin içine aniden gen teknolojisi ve klonlama gibi unsurlar girer ve final bu iki ayrı ekseni birleştirecek şekilde oluşturulur. Bu durumda okuyucu romana isterse kötü der. Bakın burada bir kitabın eleştiri yazısından, bilgilendirici metinden alınan bölüm var. Eledim. C. Hakan ailesiyle lezzetli ve güzel bir kahvaltı yaptı. Pazar günleri hep bir arada zaman geçirmeyi üçü de çok seviyordu. O gün birlikte evde oyunlar oynamış, annesiyle babasıyla kitap okumuş, sonra da annesiyle birlikte kurabiye hamuruna istedikleri gibi şekil verip nefis kurabiyeler pişirmişlerdi. Bakın burada arkadaşlar Hakan'ın ailesiyle, annesiyle gün içinde yaptıklarını bir olay akışı içerisinde zamana, mekana bağlı olarak anlatmış. Dolayısıyla olay ağırlıklı bir metindir. Cevabımız C. D'yi de kontrol ediyorum. O, demokrasi için bilinçlendirme ve duyarlılık eğitiminin olmazsa olmaz ön koşulu olduğunu düşünen bir aydındır. Yöneticiliğinde de bunu gerçekleştirmek için çalışmış, bazı aydınlar gibi yetki sahibi olunca demokratlığı terk etmemiş, daima haklıların, ezilenlerin, zayıfların yanında yer almış. Bakın burada yine bir kişi hakkında bilgi verdi, bir olay yok. Adana, Bursa ve Denizli'de bilgilendirici metin örneği, Ceyhan'da ise öyküleyici yani olay ağırlıklı bir metin örneği var. Cevap C. Bu metinle ilgili bir, günü gününe tutulan notlardan oluşur. Günlük türünün özelliğidir. 2. Anı türünü örneklemektedir. Bakın o zaman 1 ve 2 aynı şekilde, yani aynı anda doğru olamaz bir metin için.
Ya günlüktür ya anıdır bir metin çünkü. 3. Öznel ifadeler yer almıştır. Bilgilerinden hangileri kesinlikle doğrudur dediği. Bakalım. Henüz 18 yaşındaydım. Reşit olacağım yaşa girmek beni çok heyecanlandırıyordu. Bakın, beni çok heyecanlandırıyordu derken öznel ifadeler yer almış diyebilirim. 3 kesin olacak cevaplarım arasında devam ettim. Yeni yaş günümü kutlamak için arkadaşlarım bana sürpriz yapmak istemişlerdi. Ben evde hiçbir şeyden habersiz bir şekilde oturuyordum. Birden bir telefon çaldı ve beni bir kafeye çağırdılar. Beni orada hala unutamadığım bir sürprizle karşıladılar. Şimdi bakın, burada günü gününe tutulmamış bu. Dolayısıyla 1 olmayacak. 1 olanları eledim. 1 ve 2 aynı anda olamaz demiştim zaten. 3 kesin olacak. Bir de bakın henüz 18 yaşındaydım diyor. Bugünden kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. Uzak bir geçmişe dönüyor. Eski hatırladığı şeyleri yani hatıralarını bugün anlatıyor öznel bir şekilde. Dolayısıyla biz buna diyebiliriz ki anı türünü örneklemektedir. O zaman cevabım Denizli 2 ve 3 olacak arkadaşlar. Bu metin aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnek olabilir? A. Roman, B. Tiyatro, C. Hikaye, D. Destan. Bakalım. Sokrates parantez içinde gezinerek seçmek nedir? Bilmeden seçen kişi dala tutunayım derken yılana sarılabilir. Uyuklayan birini omzundan sarsarak seçmek bilinçli olmak demektir. Bilinçli olmak da düşünmek. Bir süre dalar, kendisini şaşkınlık içinde seyredenlere her türlü tehlikeye karşı uyanık olmak gerek. Birinci yurttaş, yabancıları mı demek istiyorsun Sokrates? Sokrates gülümseyerek, daha korkulu değil mi içimizdeki düşman? Bakın burada sahnelenmek için, canlandırılmak için yazılan bir metin var. Bu da metin türlerinden tiyatro ile ilgilidir. Cevabım B şıkkı. Bu metnin tür özellikleriyle ilgili bakalım. 1. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olaylar ele alınır. 2. Olay örgüsü, şahıs kadrosu, yer ve zaman unsurları belirtilir. 3. Kahramanları genellikle hayvan ve bitkilerdir dedi. Bakalım. Günümüzden yüzlerce yıl önce yaşayan ve uçsuz bucaksız okyanusun ortasında fırtınayla boğuşan bir denizci en zor seferlerinden birindeydi. Bir alçalıp bir yükselen dalgalar nedeniyle gemisi bir o yana bir bu yana sallanıyordu. Göz gözü görmüyor, haliyle nereye doğru gideceğini de bilemiyordu. Neyse ki yönünü bulması için ona yardımcı olan sadık bir dostu vardı. Kutup Yıldızı. Maalesef bu sadık dost da kendini göstermek için bulutların dağılmasını bekliyordu. Bakın, yaşanmış ya da yaşanması mümkün bir olay ele alınmış. Yani hikayedir bu arkadaşlar.
O zaman bir kesin olacak cevapların arasında. Olay örgüsü, şahıs kadrosu, yer ve zaman unsurları belirlidir. Evet, belirli. Dolayısıyla 2'de olacak. Cevabım B. Ancak kahramanları genellikle hayvanlar ve bitkilerdir diyemem. Bu Fable'ın özellikleriydi. Cevabım Bursa. Bu açıklamalara göre aşağıdaki metinlerden hangisi diğerlerinden farklı türdedir? Bakın iki türde metin özellikleri verilmiş. Bunlar hangileri? Bakalım. Farklı alanlarda bir üne kavuşmuş, tanınmış insanların hayatlarını, eserlerini, başarılarını okuyucuya duyurmak amacıyla yalın bir dille, tarafsız bir görüşle yazılan inceleme yazılarına biyografi denilir. Evet, biyografi demiş. İkinci metnim, kişinin kendi hayatını anlattığı yazıya otobiyografi denir. Otobiyografide doğumdan otobiyografinin yazıldığı ana kadar yaşananlardan anlatmaya değer olanlar yazılır dedi. Bakalım. A. Asıl adı Mustafa olan Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğmuştur. Bakın bir başkası anlatıyor. Dolayısıyla bu nedir? Biyografidir. Biyografi diyelim. B'ye baktım. Mevlana 30 Eylül 1207 tarihinde günümüzdeki Afganistan'da bulunan Belh şehrinde doğmuştur. Bakın yine bir başkası anlatmaya başladı. Biyografidir. Yani üçüncü kişi ağzıyla anlatım var aynı zamanda. C'ye baktım. Metin Arolat 28 Mayıs 1972 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Anne tarafından Çerkez, baba tarafından İstanbulludur. Bakın burada yine dışarıdan bir kişi anlatıyor ünlü birini. Biyografidir. D'ye baktım. Adım Hale Güven. 1990 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Ben geldim. Babamın adı Hasan, annemin adı ise Sevda'dır. Annem de babam da öğretmendir. Ben Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Şu an avukatlık mesleğimi yapmaktayım. İşimi oldukça çok seviyorum. Bakın burada kişi kendi hayat hikayesini anlattı. Dolayısıyla otobiyografidir. Yani farklı olan Denizli'dir. Adana, Bursa, Ceyhan biyografi, Denizli otobiyografidir arkadaşlar. Bu parçada sözü edilen eser aşağıdaki metin türlerinden hangisiyle yazılmış olabilir? Bakalım arkadaşlar. Yazar bu uzun soluklu, bakın burası önemli, eserinde Adana ve Çukurova bölgesindeki sıradan ve küçük insanların yaşadığı büyük sıkıntıları dile getirmiş. Bir bakıma kendi gençliğini anlatmıştır. Yazar yerel bir ağız kullanmıştır. Eser sıradan insanların gerçek hayatlarından esinlenerek yazıldığı için karakterler de gerçekçidir. İnsan ve toplum ilişkileri, ekonomik zorlukların insan hayatına yansıması ve insanın iç dünyasının geçirdiği evreler, olaylar etrafında başarıyla anlatılmıştır. Burada uzun soluklu bir eser, olay örgüsüyle, kişilerle belli bir zamanda, mekanda anlatılmış. Biz buna ne deriz? Roman deriz arkadaşlar. Fable hayvan masallarıydı. Günlük günü gününe tutulan notlardı. Biyografi bir kişinin hayat hikayesini başka bir kişinin yazmasıydı. Ancak yukarıda anlatılan romanın özelliğidir. Cevap Bursa.
Bu metin aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnek olabilir? A. Günlük, B. Biyografi, C. Anı, D. Gezi yazısı. Okuyalım. Babam o zamanlar İstanbul'a gider, 4-5 ay kadar çalışır, sonra bir süreliğine dönerdi. Bu dönüşlerin birinde bana sonsuz bir mutluluk yaşatmıştı. Gelen hediyelerden biri de beyaz bir spor ayakkabıydı. O günkü mutluluğumu belki de ömrüm boyunca hiç yaşamadım. Hatta öylesine abartmıştım ki ilk gece spor ayakkabımı giyip öyle uyumuştum. Sonraki gün hemen sokağa fırlamış, kim var kim yok ayakkabımı göstermek için can atıyordum. Bakın, burada kişinin uzak bir geçmişte, yani belki buradaki olduğu gibi çocukluğunda yaşadığı olayları bugün hatırladığı kadarıyla anlatması söz konusu. Biz buna anı diyoruz. Anı türüne örnek olabilir bu metin. Cevap Ceyhan arkadaşlar.